Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben DefneTopcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Barbie evimizin devamını çekeceğiz. Çok güzel bir tane ev yapmıştık ki. Evimiz nereye gitti? Bizim evimiz yok. Komşular götürsün. Arkadaşlar ben diğer videoda söz verdiğim gibi buraya geldim. Buraya çıkılıyormuş. Şimdi hep beraber çıkalım. Çıkmıştım ben aslında ama gene çıkacağım ben. Evet, geçişini bulamıyoruz. Ha, buradaymış. Şimdi çıkacağım ben. Şöyle. Git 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 git. Ben de çıkması yani öyle arkadaşlar, işte kapalı şey tuş falan var. Gördünüz zaten. O zaman biz gene gezmeye başlayalım. Gezelim bu sefer. Ama oraya da gideceğiz tabii ki de. Biraz kayalım kaydıraktan. E tuşuyla her şey E. E. A. Şimdi futbol sahasına gidelim. Biraz futbol oynayalım. Futbol oynamayı bilenler lütfen yorumlara yazsın. Futbol, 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 futbol. Bulamadık arkadaşlar ya. Araç çıkarsak da gitsek. Olmaz mı? Araç çıkaracağım sonunda. Araç, şuradaki araç. Araç, araç, araç oluştur. Evet arkadaşlar. Şimdi düzelttim kameramı. Şimdi araç çıkartacağım bir tane. Bir tane araç. Hepsi Robux'u, şaşırdım. Hayır. Basmadım. Gideyim şimdi. Gidelim şimdi. Gidelim, gidelim. Her şeyde Robux yapmalar kalsın. Bize bir insaf kardeşim. Açılmıyor mu bu kapı? Kapıları keşke açsaymış var. Ben şok, şok, şok. Evim nerede? Evim, evim, canım evim. Şimdi arkadaşlar evimi kaybettim. Ha, şuradaymış. Dur, şurada götürüyor zaten beni. Şurasıymış evim benim. Ha, futbol sahası geldi. Futbol bilenler dediğim gibi yoruma yazın. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bir günde futbol izleyelim biraz. Futbol, pit. Vip. Şuraya çıktık arkadaşlar ya. Bir kişi daha vardı burada, gitti mi? Gattama. Gattama.
Arkadaşlar bence bu oyunu oynarsınız diye düşünüyorum. Benden koca bir tavsiye. Kocaman bir ev yaparsınız. Arkadaşlar benden daha çabuk ilerleyen varsa lütfen yorumlara yazabilir mi? Ben diğer videomda izlediğim gibi asansörde kaybolmuştum. Benim için dünyanın en kötü olayıydı. İlk kez böyle bir evim olmuştu. İlk kez olmuştu ama ne yapayım ben de? İlk kez. Merdivenleri kullansaydın yazacaksınız. Alt kata iletişim yok merdivenle. Ha varmış da. Varmış da bulamamışım ben, ne yapayım? Bulamamışım ben de öyle kalmışım işte. Gene asansörü kaybettim. Merdiven de yok zaten. Nereden gitsem bir yol. Bu ne bir? Böyle bir evim olmasını ister miydim? İstemez. İster miydiniz arkadaşlar? İster miydiniz böyle bir evinizin olmasını? Ben açıkçası gerçekten istemezdim. Baksana 2 saat asansörü aradım. Neredeymiş? Buradaymış. Üçüncü kata çık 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 çık. <laughs> Üçüncü kata. 1, 1, 2, 3. 2, 3. Bir de B katımız var. Şimdi gidelim buraya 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 buraya. Kafam kaşıdı, kafam kaşıdı. Kafamı kaşıdığıma göre oldu. Gece maşallah. Sübhanallah, sübhan, sübhan, sübhan. Aa, en son burayı yapıyoruz. Hatırlıyorum. Tuvaletimizi de yapalım. Bakalım. Işıklara paramız yetmiyor. Paramız yetmiyor anladım. Işıklar çok pahalı. Bir elektrik kablosu geçireceksiniz. Bu kadar pahalı mı? Bu kadar. Aldım. Elektrik kablosunu da ben geçiririm ya. Parayla da ben geçiririm ya. Kendime para veriyorum. Şuradan elektrik kablosu da. Ha, şuraya kadar. Şimdi şey taktım mı? Işık yandı. Misafir yatak odası artı mı işaret? Bir işte biri. O kadar da. Ay, bir şeyincisi demeye gerek yok yani. Ay. O zaman burayı yapalım. Tekleri açalım. Çok yorucu ya. Of, çok sıkıldım ya. Yok da bunu alalım. Ev yapmaktan çok sıkıldım artık ya.
Ne zaman ev yapacağım da güzel güzel günler geçireceğim. Yarışmalara katılacağım. Kızıl saçlı halimi de özledim zaten. Kızıl saçımı çok seviyordum. Ben niye pembeye boyattım saçımı? Mutfak ve oturma odası tamamlandı. Ne ara tamamlandı bu arada? Lara? Ne ara deyince benim arayacağım. Şimdi gene gideyim. Şöyle. Buna da al. <coughs> Uy, iyi ki basmadım. Para isteyecek. Aa, ben kıyafetimi değiştirmeyi unuttum. Neyse, onun yerine biz gezdik zaten arkadaşlar. Part 4'te görüşürüz. Yani bu ev bitmeyecek. Ben biliyorum çok. Çoktan biliyoruz biz bu evin bitmeyeceğini. Biz biliyoruz. Gizli öğrenmişiz. Evin yolunu öğrenmişim. Nereden açılıyor kapı? Kapı açılmıyormuş. Kapı yokmuş çünkü. Bir evi ne için? Yaşamak için, evet. Ben o gündür günlerdir nerede yaşıyorum Allah bilir yani. Kaç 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 kaç. Aa, paramız bitti. Çok ilginç. Para bitiyor bitiyor. Ben nereden diyorum paraya? Ben de diyorum niye zıplayıp zıplayıp duruyor. Ben sürekli zıplaya basıyorum çünkü. Şöyle şunu alalım. Bitkilerde alalım. Bitki çok önemli. Tenis çok eğlencelidir. Bir ara okuyamadım. Bir ara birlikte oynayalım dedik. Ya estağfurullah, oynamayalım. İstemem. Kaçacağım ben. Kaçacağım. Kaçacağım. Kaçacağım ben. He? Kaçacağım. Korkuyorum ben oynamayı. Korkuyorum ben cidden. Bir yerden gelip bana saldıracakmış gibi hissediyorum. Gelip bir anda karşıma çıkıyormuş. Korkuyorum. Korkuyorum. Oyundan çok korktum. İstemiyorum ben oynamayı, istemiyorum. Bak gelecek yani. Yeni eşyam açıldı.
Bir yerlerde o kız yok değil mi? Oh. Şimdi arkadaşlar evimizi yapmaya devam edelim. Oh, mis gibi boya koktu evimiz. Daha yeni pembe beyaz boya. Siyah hiç yok üstümden de gördüğünüz üzere. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle. Bu hallerine, bu hallerine. Edit. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle. Alalım. Yine. Aa, gene mi? Çok pahalıymış demek ki. Ama geliyor. Şimdi işte gidebiliriz. Demek oyun istedi, bir sürü paranı al. Ondan sonra karşıma adam olarak çık. Ben onu vermem. Ben paramı ona vermeyeceğim. Canım benim. Can ben duvarlara verelim, para daha iyi. O zaman para biriktiririm. O kadar para. Bu oyuna gelince benim bir elektriksel bir şeyler batıyor. Geliyor yani anlamıyorum ben valla. Tüylerim ürperdi. Fazla gelince tabii ki de. Çat çut. Arkadaşlar şimdi gideceğim. Ben bir şey alacağım. Saçımı gene boyayacağım. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Saçım boyamak alaka. Ne istiyorsun? Duvarları sonra paramızda yap. Ha, çok güzel. Ne yapacak bu? Birisi mi var benim evimde bu arada? Yok, parıltıymış. Birilerinin evine girebiliyoruz herhalde. Yine bir şey geldi ya. Ha, Hep in partisine davetlisin. Katıl diyecektim. Diyecektim ki o zamana kadar. Olamaz. İki ok var bu arada. O kadar Söyledim ki. Olmasa evimin yolunu unutacağım. Gidip para. Para evin her kapısını açar. Canım benim. Gene mi paralıyım? Şöyle açılsın açılıyoruz. Ama asansörü asla alamam, beni gıcık yapıyor şansım. Ev ortasında şu göbekte bir tane asansör olacak. Her geldiğimde onu göreceğim ve çıkacağım abi. Para çok hızlı artıyor. Aşırı hızlı artıyor para. Sıradan alan sıradan. Aa, üstündeki çok benziyor yalnız o. Çok benziyor. Ben son yaptıkları on. Kıyafet bulamamışlar, bunu yapmış. Sıradan, sıradan işte öylesine bir oda. Çok garip. Hiç böyle sıradan bir oda görmedim. Sıradan. Onun da bir oda var ama sıradan. Nasıl Defne TOPCU işte. Sen bu da böyle bir işmiş. Ben o neyse ne kadar paramız bizim. Arkadaşlar şurada bir yerde balık var. Çok dikkatimi dağılıyor. Ama oyun gerçekten müthiş ya. Aşırı. Ay, üstüme gelme. Üstüme üstüme üstüme. Üstüme çıktı arkadaşlar. Bir saygısızlık var yani. Yorumlara yazın, bir saygısızlık var. Şurayı merak ettim arkadaşlar. Benim oyun Burası değilmiş. O kadar meraklıyım ki. Hemen gitmek istiyorum. Hayır hayır. Kapı alacağım. Hayır, hiçbir şey alacağım. Hiçbir şey alacağım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika zaten işte. Tuvalet lazım bu arada. Tuvaletin olduğu yerde cam var. Pet Karşılayamadım bu arada. Bunu değmeden, değmeden, değmeden sanki lazer. Sanki lazer. Uf arkadaşlar, of, gidelim bakalım. Atalım, at, at, at. Yetersiz kaynak yok kuşağı atı. Yok kuşağı falan değil ama ben almıyorum. Şöyle şuraya da bakalım. Hii. Şeylerimizi şey alıyoruz. Paranın yettiği şey. Dur şurada bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Bir şeye bakmadan beni asla alamazsınız yani bebeğim. Ben çok meraklı bir insanım ya. Her şeyime kapalı diye bakmayacağım. Oyun beni bazen bakışım yok tamam. Hiçbir şey demedim. Demedim ben hiçbir şeye kaçma. Sonradan yapma sonradan. Arkadaşlar bir ara sonradan yapmıştı ben. Şey yapınca sonradan çıkmıştı. Çok korkmuştum. Bir de beni buklamıştı. Hayır girememiştim. Çok ağlamıştım. Tuvalete basmam beni. Git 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 git. Ay oh. Git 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 git. Ay ah. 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 Hemen bunu çıkar çıkmaz aldık. Paramız bitti. Sadece bitki alabiliriz. Bitki de 15 lira. Ha, 15 lira. Aha. Arkadaşlar. Çok pahalı. Zam gelmiş. Zam zam zam. Çok pahalı. Her şey çok pahalı. Buraya yanlış yere bıktım. Şuraya bari bir yapayım bitki. İki şey aldım. Hatta bir şey. Bir şey yokmuş burada. Para almaya gönderiyor beni. Aslında para direkt şeyimize gelse çok güzel olur. Ve bu hızlıca da çok müthiş olur. Para sürekli para yani de. Olmadı pek ya. Para aslında direkt şeyimize gelse ve biz onu direkt şey yapsak güzel olur. Paramız bitecek. Evet alır almaz bitti işte.
Arkadaşlar rahatsızım biraz bugün. Uykumu tam alamamışım, ben ne yapayım? Arkadaşlar şimdi paramı da fena alacağız. Git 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 git, koş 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 koş. Bu odayı bir saate bitiremedim. Pa pa pa. Bir odayı bir saate bitiremedim. Bitti bitti bitti, birisi bitti, burası yapıldı. Paran yetmeyecek. Gene gideceğim. İki şey almam. Param bize lira gitti. Bizim evimizden güzel. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu evden güzel sizin eviniz var mı? Yorumlara yazın. Bekliyorum, istiyorum. İstiyorum da arkadaşlar. Ben istiyorum. Burası değil. Oraya kafama taktım ama orada. Neyse yaptım. Bu neresi? Çok merak ediyorum şu an. Şu an aşırı merak ettim. Burası neresi? Şimdi burası neresi? Onu sorgulamak lazım. Yapmam burayı ben. Bu kadar uğraşacağım. İki katlı olur abi değil mi? Abi gel buraya. Benim de buraya. Ben buraya gitmem. Ben buraya istiyorum. Ben buraya yapmak istiyorum. Paramız bitti. Aa, bitmiş. Ama şimdi bitti işte. Abi çok zor ya. Elim ağrıdı. Çok odaklandım. Arkadaşlar elimden geldiği hızlı yapmaya çalışıyorum. Ama hızlı olmuyor. Yani. Şöyle bak bak. Bak yapılacak yer var mı? Bak Defne. Bak iki tane bank koyduk sadece. Bu arada iki tane bank. Bitti mi? Bitmemiş. Bitti mi? Bitti mi? Bitmez arkadaşlar, bitmez. Arkadaşlar bir odayı bitiremedik. O kadar şey yaparım ben bu saatte. <laughs> Evim ben bu kadar.
Yandım yandım. Burası neresi? Manzarası da güzel olduğu için mi? Bura benim odam. Bura benim odam. Üçüncü katta bir de. Üçüncü. Bura benim odam. O zaman. Çok iyi. En iyi odam burası. En iyi oda burası. En iyi oda. İstediğim yerde yatarım. Taşınırım gibi olurum ben yani. Dördüncü kat mı? Hı? Param var. Para para. Şık mı şık. Şık istiyorum. Ne ben? Şık yapmış mıyım acaba? Buranın bir de üstünü mü? Yok, gökkuşağı almayacağım da. Gelir gelmez beni bu karşılaması. Gelir gelmez beni bu karşıladı. Evet. Çok istekliysen bunu açalım. Birilerinin galiba gelip burada açacağımı biliyor. O yüzden buraya sıkışmalarını istiyorum. Buraya da banka hesabı kurmanızı istiyorum. Alt yazı tuşuna basmam benim peki. Atla tuşuna basmam. Bura benim odam. O kadar uğraştım. En uğraştığım oda burası. Evden daha çok uğraştım ben buraya. Allah'ım yarabbim ya. Çok gidelim bakalım. Gidelim. Şöyle. Şeffaf şeffaf küreli erkek. Pembe olsaymış. Çok güzel olmuş. Şimdi onun davetine gitmedik ya, ne kadar kişi onun davetine gelmiştir. O sesi ben yaptım bu arada. Ağzımda yaptım. Şey var şuramda boşluk. Ondan ses geliyor. Işık. Işık alacağız. Işık. Bir de üstü bitirirsek bu oda tamamlanacak. Bence senin odan yazacak. Geri alalım. Paramız bu kadar nasıl çekebiliyor?
Gidelim bakalım. Işıklar. Misafir yatak odası 2. Hayır. Ben burayı asla misafir odası yapmam. Yapmam ki misafir odası. Ya en sevdiğim, aşırı sevdiğim, çok sevdiğim arkadaşlarım gelir ya da ben. Ya da ben. Burada da hiçbir şey yok ya. He, giyinme, hazırlanma odası gibi bir şey yaptık buraya. Aa, bir şey deneyeceğim, bir dakika, bir şey deneyeceğim. Çok önemli yani bu. Üçten de çıkalım, bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Ha, oluyormuş tamam. Şu rafın üstüne çıkmaya deneyeceğim. Bak, bu var ya bu. Bunun rafın üstüne çıktım. Çıktım. Biraz makyaj yapsam. Moda editörünü aç. Moda editörünü artık öğrenmem lazım. Bir gün moda editörünü ben öğrenmem lazım. Çık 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 çık. Ah, tamam. Şimdi gidelim. Üst kattan mı yapacağız? Yok yok. Ya bitmiyor ya. Ev bitmiyor ya. Bitmiyor ya. Bitmiyor, bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor. Kaç video çıktı bitmiyor ya. Ay yanlış bir şey çıktı. Yok, asansöre gitmeyeceğim. Kayboldum zaten. Bakın B kat, 1 kat, 2 kat, 3 kat. Maşallah. Bir de B katı var. Bir de garaj katı var. Garaj katında da garaj yerine havuz yaptık. Mükemmel zeka ya. Benim zekam çok çalışıyor. Kapalı havuz yaptık. Açık havuz mu oldu? Kapalı havuz yaptık. Tüylerim diken diken oluyor benim ya. Benim gerçekten tüylerim diken diken oluyor. Bu parayı bakınca. Aa, şaka mı? Param bitmiyor. Ben bitti.
Param bitmemiş zaten. Tek tek odaları yapmaya çalışıyorum. Çok sıkıntı var şurada. Çok sıkıntı var ya. Tek tek odaları yapamıyorum. Tek tek hiç yapamıyorum. Hiç bitmiyor ya. Gıcık oldum şuna ya. Hiç bitmiyor arkadaşlar. Biliyorum. Ne güzel. Yoga yapacağım bir dakika. Var ya, herkes evinden çok yaptık yani. Yürürken şey oluyor, saçım şeyime takılıyor. Bakın. Koş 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 koş, saftirik. Saftirik kız. Ne paraları bunlara götürüyorsun? O kadar param var senin. Çok param var evet. Kendimi iyileştirmeye çalışıyorum ama iyileşmiyorum. Çünkü hiç param yok. Şöyle. Şöyle. Bence arkadaşlar bu bölüm videomuzu bitirelim diye düşünüyorum. Şöyle. Videomuza like atmayı, abone olmayı, istek video yapmayı, yorum yazmayı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir tane daha çekeceğiz arkadaşlar bundan. Ve görüşürüz.